Sevgili izleyenler, şimdi ele alacağımız konuya dair birçoğumuzun meraklı olduğu aşikar. İnsan yara aldığı yerden şifa dağıtırmış mottosuyla yola çıkan Deniz Çakan'la hayata dair çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. İzliyoruz.
Merhabalar sevgili izleyicilerimiz, yine stüdyomuzda çok değerli bir konukluyuz. Efendim astrolog Deniz Hanım'la beraberiz. Hemen kendisini tanıyacağız. Ardından astroloji dünyasında neler oluyor kendilerinden dinleyeceğiz. Merhabalar Deniz Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar Gamze Hanım, hoş bulduk.
Öncelikle sizi tanımak isteriz.
Tabii ki. İsmim Deniz Çakan, yetmiş sekiz İzmir doğumluyum. İki erkek annesiyim. Yaklaşık dört yıl önce astrolojiye bir merak sardım.
Harika. Şimdi dört yıldır uğraştığınız bir alan.
Evet.
Peki neydi sizi astrolojiye yönlendiren sebep? Özel bir sebebi mi vardı? E, bu merakı, bu ilgiyi nasıl keşfettiniz?
Şöyle, o çok ilginç oldu aslında. Hiçbir merakım yoktu. Herkes gibi işte hani burcumu okur geçerdim. Ama şu an e, mevcut çalıştığım yirmi sekiz yıldır da aynı yerde çalışıyorum bu arada. Farklı bir fabrikanın planlama bölümünde yönetici olarak çalışıyorum.
Hı hı.
İşverenimin eşi sayesinde ben bu işe girdim. Bir doğum haritama baktı öyle hani ikili sohbet esnasında. O da kendisi de ilgileniyor. Birden bir merak sardım. Hani beni hiç tanımayan bir insan, sadece iş yerinde gördüğü kadarıyla tanıyan bir insan beni bu kadar nasıl analiz edebildi diye düşündükten sonra araştırmaya başladım.
Hı hı.
Ve işte girdim.
Sizin peki uzmanlaşmış olduğunuz alan neydi ve o alan üzerinden biraz da konuşalım istiyorum.
Evet, yani çok ilginç bir şekilde sinasi dediğim gibi ilişkiler astrolojisine çekildim ben. Ben karma eğitimi aldım bu arada.
Hı hı.
Karma dediğimiz olay geçmiş enkarnelerde bugüne getirdiğimiz duygu birikimidir.
Hı hı.
Ben ilişkiler üzerine uzmanlaşmaya karar verdim ve o yolda gerçekten çok değerli hocalarla çalıştım, eğitimlerimi aldım.
Evet, astrolojide alanlar e, çok geniş dedik. Sizin de uzmanlaştığınız alanlardan bir tanesi karma astroloji ya da ilişkiler üzerine astrolojiden bahsettik. Peki bundan sonraki hayallerinizde ya da hedeflerinizde e, ne üzerine gideceksiniz? Nasıl yoğunlaşacaksınız?
Evet, amacım kolektife gerçekten hizmet etmek, bilinçlendirmek.
Hı hı.
Hocamız geçtiğimiz Temmuz ayında on beş astrologla işlerinde ben benim de olduğum on beş astrolog arkadaşımla birlikte onun başkanlığında bir Karma Astroloji Derneği kurduk. Projelerimizi nasıl hayata geçiririz, nasıl projeler yaparız, toplantılarımızı yapıyoruz. Çok güzel hedeflerimiz var, çok güzel planlarımız var inşallah. iki bin yirmi beş dediğimiz anda da bunu direkt olarak artık fiili olarak da faaliyete geçireceğiz ki ben çok güzel e, olacağını düşünüyorum. Çünkü hepimizin amacı kolektife hizmet etmek, bilinçlendirmek hocamızın başkanlığında ve bu yolda ilerlemek istiyoruz ve ilerleyeceğimizi de çok iyi düşünüyorum. Kendi kişisel hedeflerime de gelirsek bu e, dediğim gibi derneğimizin hedefi. Ben de akademimi kurmak istiyorum inşallah iki bin yirmi beş yılı itibariyle.
Hı hı.
Bir danışmanlık şirketini kurmak istiyorum. Onun da hazırlıklarına, resmi hazırlıklarına başladım. Ve bu yolda da artık e, seminerler değil, gerçekten çok büyük eğitimler vermek, bilinçlendirmek istiyorum. Elimden geldiğince bilgi birikimimi aktarmak istiyorum. İnşallah başarırım.
Çok teşekkür ediyoruz Deniz Hanım. Çok keyifli bir sohbetti.
Ben teşekkür ediyorum. Ben de çok keyif aldım. Misafirperverliğinizden özellikle.
Tabii kapatmadan e, varsa özellikle astrolojiye merakı olanlar e, tavsiyeleriniz ve son sözlerinizi de almak isterim.
Evet. Bence her insan gerçekten hayatında bir kere bu analizi almalı. Evet, şu anda lüks, farkındayım ama en azından bir kere hayatlarında gerçekten ben neyim, bu dünyada ne yapmam gerekiyor? Bir kere olsun işin ehli astrologlardan analiz almalarını tavsiye ediyorum. En önemli amacımız ruhumuzun gelişmesi.
Çok teşekkür ediyoruz Deniz Hanım tekrardan.
Ben teşekkür ederim.
Hem bu önemli tavsiyeleriniz için hem de bu güzel sohbetiniz için. Çok keyifliydi bizim için. Ağzınıza sağlık.
Benim için de öyle. Çok teşekkür ediyorum.
Sevgili izleyicilerimiz, astrolog Deniz Hanım'la keyifli sohbetimizi sonlandırıyoruz. Yine bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle.